Çok bir tane yetkili dahi yok şu an. Bir umut.
Bir başkan sen buradan karşıya geçersen ben de geçeyim, ben de geçeyim. Abi orta yoldan geçecek. Öyle bir Araziden geçiyor mu?
Aynen ha, oradan yol çıkar ya.
Araziden geçecek.
At. Hemen at onları.
Kendilerinden buraya özen göstermelerini bekliyoruz. Bu hale gelmeden önce bu sorunun çözümünü bekliyorduk. Ama bizler çözüm bulamadığımız için bu yola başvurduk. Keşke, keşke halk buraya toplanmadan önce bu çözümü alsaydılar da biz de bu sorunu yaşamasaydık, bu kadar mağdur olmasaydık. Sesimiz belki çok yüksek çıkacak ama saygımızdan dolayı biz sesimizi de fazla yükseltmiyoruz. Ama bunu da son demine getirmesinler. Yeter. Bunu aldık. Ya vatandaş bütün yoncası, pancarı iflasın eşiğine geldi ya. Böyle bir şey yok ya.
Şu anda zararınız ne kadar?
İflasın eşiğine geldi değil, iflas etti. İhsan abi, iflas etti vatandaş.
Bayağı bir zararımız var. Bayağı bir zararımız var. Diyelim ki burada dönemsel olarak yıllık yoncadan bahsedecek olursak bir arazide bir tarladan 500 balya alan kişi şu anda 200 balya alamıyor. 150 balyayla çıkıyor. Bu vatandaşın tamamen zararıdır. Söylemek istediğim çok şey var ama şu anda yetkili bulamadığımız için ancak bunları dile getirebildik. Diğer katılımcı arkadaşlara teşekkür ederim. İlgililerin buraya ilgi göstermelerini bekliyoruz.
Ya burada şu an hazır kıta çözüm sunan bir ekip olması lazım. 24 saat, 5 ay.
Aynen öyle, Aynen öyle.
Burada yedek malzemesiyle bu boru tamir ekipman bu üst aparatıyla beraber yani ani müdahale ekibi kesinlikle olması lazım. İkincisi bir de artık bu ovanın su serbest açıldığı için sıkıntı yaşanıyor. Kartlı sisteme derhal geçilmesi lazım ki bu arızalar buradaki çiftçi toprağına küsmesin arkadaşlar.
Aynen öyle.
<coughs> Benim söyleyeceğim bu, bilmiyorum.
Bu araziye Sivas'tan gelen var, Çorum'dan gelen var, ya Erzincan'dan gelen var, her yerden gelen var. Şu anda biz burada pancarlar bitik halde. Biz dönümü 6 ton, 7 ton pancar alırken şu an 1 ton pancar alamayacağız. Her birinin 700-800'er dönüm yerleri var. Burada ekip sağlam değil. Sulama birliklerinde tecrübeli çalışan eleman yok.
Şimdi iki tane adam var. Adamlar ellerinden gelen çabayı gösteriyorlar ama yetişemiyor adamlar. Ya bunu boru patlıyorsa bunun sarımcısı olacak. Yedek malzemesi olacak. Bir tane vana kırıldı. Vanayı biz kendi imkanlarımızla kaynattık, götürdük, yerine taktık. Adamları çağırdık, geldi suyu açtılar eskavatörle.
Eskavatörü de kendimiz getirdik.
Eskavatörü de kendimiz getirdik. Devlet su işleri nerede yani? Bizim bu mağduriyetimizi görmesi lazım. Hiçbir sorumlu yok ortada. Kimseye ulaşamıyoruz. İki tane çalışan var. İki tane çalışandan bu iş çözülmez. Suyu yapıyorlar. Suyu aşmak için bir hafta bekliyoruz. Suyu aşmak için. Boru patlıyor, yedek boru yok. Vana kırılıyor, yedek vana yok. Buna bir an önce çözüm bekliyoruz. Biz hepimiz Sivas'tan geldik. Burada Sivaslılar olarak 3000-4000 dönüm yerimiz var bizim. Toplamda 47 bin dönüm arazi var burada sulanan. Barajın yarısı sulanıyor, yarısı sulanmıyor. Şimdi Demirözü'nde hiçbir hareketlilik yok. Niye yok? Adamların suyu var. Rüştü'de bir hareketlilik yok. Niye? Adamların suyu var. Bir ayrım var. Salyazı, Çayır yolu köylerinde sıkıntı çok büyük. Bu çiftçilerin mağduriyeti bir an önce giderilmesi lazım.
Bahar Mart ayında büyük bir ödeme başlayacak. Ağustos'ta başlayacak. Bunları ne bileyim devlet olarak, yetkililer olarak ertelenir mi artık, yardımcı mı olunur? Devletten yardım bekliyoruz. Teşekkür ederim herkese.